Çok yedi. Çok az canı var.
Sniper bakıyorum. Beyaz beyaz düştü.
Arabaya geçti. Basarsak alırız.
Basalım abi. Geçiyor arkadaşı. Bak bak. Aa bu ne?
Madalyon.
Şey abi cam bassana, kalkan var bak burada.
Geliyorum abi.
Şey, şeyle nasıl koşuyoruz abi? Şey Sub-Zero'yla. Sen böyle yerde kayıyorsun ya buzda.
Sol, sağ, sağa basıyorsun.
Nasıl?
Nişan almaya.
Yo, ben de direkt Allah! Dışarıda sıkı var. Tekme yumruk atıyor direkt.
Ötekini de ne? O işte.
Bunda da.
O işte.
Ha bu mu? Tamam. Pardon pardon.
Kayıyor ya.
Pardon abi.
Nereden sıktı?
Bilmiyorum ki namussuz iyi vurdu oraya.
Ha, arkadan keskin deniyor. Gördüm seni. Aynen orada.
Aynen bir tane vurdum. yetmiş dörde yetmiş dört vurdum. Oha bir daha vurdu ya. Herif iyi ya.
Arkalıyorum onu. Sen da, da, darla onu.
Arkada abi ben oyalıyorum. Aynen. Ara Oha! Bana koşabilir. İnanılmaz vurdu beni. Can basıyorum.
Tamam, aldım birader onu.
İşte bu be. Harikasın abi.
Ötekine ineceğim. Sandıkları açacağım. Sen de buraya in istersen. Sonra trambolinle zıplayalım gidelim.
Ben Kurbağa Kalesi'ne doğru inebiliyorum ama bilmiyorum.
Tamam, inebiliyorsan devam et o zaman.
Burada adam var. Haydi oraya da nazar değdi. Herif geliyor bakalım. Kılıç daha güzeldi ya bu şeyden, sopadan. Adam uçurunca çok acayip bir tatmin veriyordu. Aa Sub-Zero buldum. Sub-Zero. Kazım indir gelenleri. Nerede bu?
Burada da uyanık abiler var. Eğile eğile geziyor.
Hop adamları abi ağzına tükürdüm bir tanesinin. İşte bu be. Aldım. Diğerini de alacağım. Allah iki kişi daha var.
İşte bu be. üç, dört. Araba sayısı artmış herhalde ya. Her yerde araba çıkıyor. Allah Allah.
Burası kalabalık olabilir, haberin olsun. Bak gidiyor solunda.
Aa solda da var. Beyaza döndü mü? Bayağı vurdum da.
Kasa bu tarafta. Dikkatli ol ama. Adamlar var.
Gitti abi herif. Soldan mı sıkıyor? Aa burada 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 burada. Bayağı vurdum. Hadi be. Koyamadım ağzına. <laughs> Son anda öldü.
Var orada adam var. Adam var içeride.
Allah. Dışarıda dışarıda. Sana sıkıyor. Vurdum. O hadi be. Bayağı vurdum ama. Dönüş yaptı.
Nerede?
Burada burada. Benim gittiğim yönde.
Bende görüş yok.
Beyaza döndü. Burada abi çalının içinde. Hatta dur şunu atayım. Nereye gitti be? Tarayıcı da şey bulamadı herifi. Hayret.
Tamam, birini aldım. Uzak kalmıştır da ondan. Dikkatli ol sen yine de yeme.
Tamam abi. Yine şey attım tarayıcı. Sonuç sıfır. Benim taşım ya.
Geliyor, arabayla geliyor. İnşallah kaldı büyük ihtimalle. Dur kaç önümden.
Başka birine sıkıyorlar.
Bu başkası. Çok yedi. Çok az canı var.
Sniper bakıyorum. Beyaz beyaz düştü.
Arabaya geçti. Basarsak alırız.
Basalım abi.
Çekiyor arkadaşı. Patladı. Aa bu ne?
Madalyon.
Şey abi cam bassana, kalkan var bak burada.
Geliyorum abi.
Şey, şeyle nasıl koşuyoruz abi? Şey Sub-Zero'yla. Sen böyle yerde kayıyorsun ya buzda.
Sol, sağ, sağa basıyorsun.
Nasıl?
Nişan almaya.
Yo, ben de direkt Allah! Dışarıda sıkı var. Tekme yumruk atıyor direkt.
Ötekini dene. O işte.
Bunda da.
O işte.
Ha bu mu? Tamam. Pardon pardon.
Kayıyor ya.
Pardon abi.
Nereden sıktı?
Bilmiyorum ki namussuz iyi vurdu.
Ha, arkadan keskin deniyor. Gördüm seni. Aynen orada.
Aynen bir tane vurdum. yetmiş dörde yetmiş dört vurdum. Oha bir daha vurdu ya. Herif iyi ya.
Arkalıyorum onu. Sen da, da, darla onu.
Arkada abi ben oyalıyorum. Aynen. Ara Oha! Bana koşabilir. İnanılmaz vurdu beni. Can basıyorum.
Tamam, aldım birader onu.
İşte bu be. Harikasın abi.
Ötekinin arkadaşı yok piyasada yalnız ha. Ötekinin arkadaşı yok piyasada. O başımıza dert olabilir.
İntikam peşinde abi. Hadi şu şeye gidelim ya markete. Oradan camman alırız.
Ha, bir daha geldi. Bir takım daha geldi.
Hayda. Abi benim şeyim az. Ha pot buldum. Pot basıyorum. Küçük pot. Geliyorum.
Çok yedi.
Geldi. Aa, arabayla geliyor. Aa, Allah belanı versin. İndi. Beyaz. İşte bu be.
Aldı mı? Bir daha var.
Sopayla aldım.
Bir daha var.
Aa, Allah! Diğeri beni aldı ya. Abi bunu sopayla aldım. Diğeri de beni aldı sopayla. Onu alırsan harikayız. İşte bu be. Aldınız beni.
Alırım. <laughs>
Benim kartı da alır mısın abi?
Tabii ki. Bunları bir tazeleyelim. Yok.
Abi arkada sanırım şey vardı. Mor holografik. Sanırım. Yanlış mı gördüm? Ya da yanlış görmüşüm. Pardon.
Ben seni kaldırayım şurada.
Lan köpek gibi öldük yine ya. Demek ki millet bu benim yaptığım şeyi yapmaya çalışan çok var. O kara borsaya gelmeye çalışan çok var.
Tabii. Herkes görev peşinde ya.
Buradan beni kaldırırken de saldırabilirler. Hayır bir de bu gizli galiba abi. Biz geçen geldik buraya bulamadık ya girişini.
Aşağıda ya. Bul- bulunacak bir şey yok aşağıda da. Buraya girdiğin zaman sıkıntı.
Hah nasıl giriyoruz?
Direkt merdivenden in aşağıya.
Ha. Ha. E baramız yok ki. Yetersiz değil.
Param mı yok? Gel. Al bunu.
Hayır şey.
Al bunu al. Altın. Bunun, bu senin görevin var.
Ha tamam tamam. Tamam. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Ne alayım ki?
İstediğin taarruz, taarruzu al. Altın taarruz var orada.
Adrenalin patla tırmandı. Ha nerede?
Bak buradaki işte. Al bu. Ya bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Bu mu?
Bu tarafa geç, bu tarafa geç. Heh, onu al.
Ha bu mu? Alıyorum. Alırım.
Burası biraz sonra baskın yiyebilir, haberin olsun.
Şimdi ne oldu? Görev oldu galiba benim. Aynen.
Buna normal normal de alışveriş yap.
Kılıç Kurt Soy'a gidelim. Şey.
Birkaç tane.
Ne alayım ki?
Varsa alacaksın.
Ah dur şunu alayım. Bir tane içeyim abi.
Bu ablayla konuşma insan onu konuş. Sonra portalla ışınlanabilirim. Portal açacağım.
Tamam. Aç abi. Oo direkt. Nereye gidiyorsun abi?
Evet, adadan sıkıyor. Şuradan uçalım.
Bunlar bizi alır ya.
Adaya uçalım. Şey yapma. E, açıkta sık, sıkma adamları.
Tamam.
Buradan zıpladım.
Zıpladım abi. Zıpla lan. Allah Allah uçuyor. Uçsana. Heh.
Yukarıdayım ben şu an.
Geldim arkana.
Adamları görmeden kafayı çıkarmayacağım.
Tamam.
Gördüm. Arkadaşını aldı bu. Bir daha iniyor.
Uçarak geliyor.
Onu bırak bırak ona, onlara gidiyor.
Vurur. Tamam.
Şimdi dalacaksak dalabiliriz.
Okey.
Herif sağda.
Lan bir vuramadım. Ha vurdum, seksen dört vurdum ya bu abi. Beyazda.
Dal dal.
Ölmesi an meselesi. Dalayım mı?
Dal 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 dal. Düşürdüm.
Aa soldan. Abi soldan biri çok pis sıktı bana.
Düşürdüm.
yüz vurdu. Tek seferde.
Görmüyorum.
Ben de saklandım buraya. Dur.
Düşürdü. Kaçtı aşağıya birader. Kaçmamış.
Nerede bu lavuk ya?
Arkadaşına kaldırmaya gitti. Onu da alıyorum. Onu da alıyorum. Onu da alıyorum. O da gitti.
Burada biri var. Ayak izi var.
Sol tarafa biri geldi, evet.
Tepede tepede. Abi önümde herif. İndirdim.
Tamam, ben de sıktım buradan. Geliyor bir tanesi daha. Onu da sıktım. İki tane yirmi sekiz yedi. Sana, sana gelecek şimdi.
Burada burada önümde.
Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum.
Oo.
Vuruyorum, vuruyorum. Düştü, düştü.
İşte bu be. Aldı boruyu.
Düştü.
Aldı boruyu abi.
Şu adama, adamı alalım da silahını, mermisini alalım. Heh.
Tamam abi. Bak toparlanıyor.
Madalyonu alalım şunu. Allah, adam geldi götüme.
Aman abi dur dikkat et. Dur can basacağım. Bana gelebilirsin, can var.
Adam, ad, adama sıksana. Adama sıksana, düşsün artık şu.
Şey mi, bot mu?
Bot bot düşür onu.
Düştü.
Tamam, artık alalım onu ya.
Düştü abi. Ne diyor? Bir şey verdi diyor. Kendi üzerine bir iyileştirme eşyası kullandığında bombalar hariç küçük kalkan balonu çıkarır. Ne demek ya?
Şunu basayım. Aldın mı madalyonu? Adam kaldırıyorlar aşağıda.
Aldım aldım. Aldım aldım. Lazım mı abi, vereyim mi? Allah.
Yok, kalsın ya.
İndim. Canım gitmesin diye hiç canım yok.
Tamam. Oha.
Ne diyor? Kendi üzerine bir iyileştirme eşyası kullandığında küçük kalkan balonu.
Adamı kaldırdılar burada. Şurada bir yerde kaldırdılar. Son bir takım ha. Daha yeni, birinde daha yeni kaldırdı.
Ha. Aman abi dur yanına geliyorum.
Bana gelme, alana git, bana gelme. Ben cam basayım diye bu tarafa geldim. Solda çalı var, sağda çalı var. Ona dikkat et şuraya.
Tamam.
Oraya gideceğiz zaten.
Denese miydik biraz orayı? Allah! Arabaya geri döndüm.
Yak, yakın bana. Sağlı git, sağlı git. Tamam neyse.
Cam basıyorum abi, bir dakika. on üç canım var.
Şuraya deneyeceğim. İyilerek gelecekler. Arabanın canı var mı?
Çok az. Ama yeter bence alana gitmeye.
O zaman oraya git. Yapıştır oraya.
Ben mi?
Ya evet evet evet. Ben buradan arkalayacağım seni. Dikkat dağıtacağız yani.
Tamam. Tamam okey gidiyorum. Sıkın lan bana kahpeler.
Tamam. Onlar da gelecek, merak etme.
Korna çala çala gidiyorum abi. Duysunlar. Alanı alırsam belki avantajıma döndürür müyüm orayı?
Onlar almış.
Aa bir tane jip var sıfır. Hatta iki tane jip var sıfır. Aldım jipi.
Eve girdiler büyük ihtimalle birer onlar. Dikkatli ol.
Yok yok soldalar, çalıdalar. Biri sağda biri solda. Biri önümde. Bak biri önümde abi. Deli gibi bana sıkıyor şu an.
Eve çık, tepeye çık.
Tamam.
Tepeye alırsak
Lan koşsana. Lan koş. Mahvoldum.
Evdeyim. Biri de sağda.
Yanlışlıkla daldım buna birader.
Ben de dalıyorum.
Aa, düştüm.
Aman abi. Sopayla vuracağım pezevenge. Geber lan. Geberttim abi birini.
Benim canım az kaldı.
Bitti. Neredesin abi? Gel.
Ba- Basıyorum şu an.
Pot bas, pot bas. Benim yakınımdayım.
Öldü mü? Öldürdüm, bayıldı mı?
Öldü öldü, geberttim.
Tamam.
Al abi şunu bas. Al bunu da bas. Öbür lavuğu da öldürelim, bitsin bu iş.
Tam önümüzde.
Gel lan buraya. Şey değil. Bence alanın içinde o galiba. Aa, alana gidelim alana. Nasılsa kaldıramayacak arkadaşım. Avantajımızı kaybetmeyelim.
Bayıldı mı arkadaşı? Bayıldıysa kaldırır.
Öldürdüm öldürdüm.
Tamam.
Öldürdüm, bitirdim. Alandan yiyor şu anda. İşte bu.
Tamam. <laughs>
İşte bu.
Ah, güzel. Bu maç çok güzeldi birader.
Aynen.